Mehmet Bey, bu sektör tecrübenizden biraz bahsedelim. İlk önce Kardeşler Otomotivi bir öğrenelim.
Sektörde 1985 yılından beri var Kardeş Otomotiv.
Kurucu.
Otomotiv kökenli bir aileden geliyor. Kurucumuz Şaban Kardeş, babam olur kendileri. Babamın babasından devraldık biz bayrağı. Köklü bir otomotiv tecrübemiz var. Uzun yıllardır, çok uzun yıllardır, 70'li yıllardan beri bu işlerin içerisindeyiz. Satış sonrası ağırlıklı kendi işimize yoğunlaştık. Sektörün büyümesi, işlerimizin büyümesi neticesinde 2012 yılı itibariyle de satış ayağıyla bu yeni tesisimizde hizmetlerimize devam etmekteyiz.
Peki bu hizmetleri biraz detaylandıracak olursak ayrı ayrı.
Hemen detaylandıralım. DAF'tan başlayayım öncelikle. DAF biliyorsunuz Avrupa'nın en iyi seçilen çekici markalarından biri. Türkiye'de Tırsan distribütörlüğünü yapıyor. Biz DAF'ın satış sonrasında tüm bakım, onarım, hasar işlemleri, fren test cihazı, muayene öncesi son kontroller dahil aklınıza gelebilecek tüm işlemleri yapıyoruz. Servisimize hasara uğramış, kaza yapmış bir araç teslim edildiğinde orijinal parçalarla tam teşekküllü yenilenip müşterimize teslimi sağlıyoruz. Tırsan grubunda da altyapı ve üst yapı onarımları, trailerin çok çeşitleri var. Kayar perdelisi, frigo kasası, açık kasası, bunların yine aynı şekilde hasar onarımları, tam otomatik şasi düzeltmeleri, dingil sistemleriyle alakalı tüm bakım onarım işlemleri servisimizde yapılıyor.
İleriye dönük düşünceleriniz vardır. Kardeşler Otomotiv olarak büyüyorsunuz da.
Büyüyoruz. İleriye dönük mevcut yerimizi daha aktif, daha güzel kullanmak için yeni düşüncelerimiz var. Bunlarla alakalı tam teşekküllü Eurosystem bir fren test cihazı, deneyimli personel sayısının arttırılması, işte servis araçlarıyla satış grubunun daha aktif kullanılması projeleri var. Yatırımımız görüntülerden anlaşılacağı gibi yeni büyük bir yer. Bununla alakalı bu ihtiyaç vermezse ondan sonra artık yeni bir arayış içerisine gireceğiz.
Peki kaç kişilik bir ekibiniz var?
30 kişilik bir satış sonrası ekibiyle çalışıyoruz. İdari personelle beraber yaklaşık 40-42 kişi oluyor bizden. Satış sonrasında DAF ve Tırsan markalarına tam teşekküllü, akılla gelebilecek ağır vasıtayla alakalı tüm hizmeti veriyoruz. Bunların içerisinde kaporta boya, mekanik, şasi düzeltme, trailer altyapı, üst yapı, fırınlı boya özellikle ön düzen ayarları gibi gruplar var, ana gruplar var. Bununla alakalı Wabco'nun diagnostik cihazları, BPV SAF'ın yetkili servisliği, yine Tırsan ürün gruplarında.
Bununla alakalı elimizden gelen tüm teknolojik imkanlarla müşterilerimize satış sonrasında en iyi hizmeti vermeyi hedefliyoruz, sunuyoruz.
Peki bu teknolojik bir altyapısı da gerekiyor bu işte. Teknolojik bir altyapı da gerekiyor ki hem bunların ağırlıklarıyla da ilgili olarak bunları kaldırmak da gerekiyor ve bakımlarıyla da ilgili elektromekanik veya mekanik aksamlarla da ilgili bir teknoloji vardır diye.
Tabii. Evet. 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 DAF grubunda Davy denen bir cihaz var. DAF'ın tüm elektronik, elektromekanik aksamının kontrol edildiği, arızaların teşhis edildiği. Bundan iki tane mevcut atölyemizde. Bir bu şubede, bir diğer tarafta. Bunları profesyonel teknisyenler, elektromekanik teknisyenleri kullanıyor. Bizim için araçların yolda seyir halinde olması çok önemli. Taşıdığı yük itibariyle müşterilerimiz devamlı yolda olmak durumundalar. Taahhütlü işler yapıyorlar. Biz de ona göre bunların bilinciyle müşterilerimize en hızlı hizmeti sunuyoruz. Anında teşhis, hızlı servis, bulunabilir yedek parçayla müşterilerimize en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Yol yardımı.
4 tane yol yardım aracımız var teşekküllü olarak. Servis numaralarımız var. Tırsan'ın kendi kurmuş olduğu bir yol yardım hattı da var. Bunun haricinde bizim müşterilerimize kendi servisimizi tanıttığımız, kendi servisimize gelen müşterilerimize verdiğimiz direkt numaralar var. 2 tane cep numarasından 24 saat tüm resmi tatillerde bize ulaşabiliyorlar.
Peki bu çekicinin servisinden bahsettik. Çekicinin servis lokasyonu neresi?
Çekicinin servis lokasyonu ağırlıklı. Burası da dahil olmak üzere 4 yol sanayinde bir yerimiz var. E5'in yan yolu üzerinde. Oradan biraz bahsedeyim. Orası 2500 metrekare alan üzerine kurulu. Orada 1500 metrekare kapalı alanımız var. Orası iki katlı bir servis. Üst katta ağırlıklı yedek parça depolarıyla idari kısımlar mevcut. Tavan alanında yaklaşık 4 kanal var. Boya fırınımız mevcut. Orada da profesyonel olarak çalışan, eğitimini almış yaklaşık 16 teknisyen var. DAF ağırlıklı çalışıyorlar. Yedek parça bulunabilirliğimiz çok yüksek DAF'ta. İstanbul'da yakın oluşumuzdan sebep müşterilerimize en iyi, en hızlı hizmeti sunuyoruz.
Kardeşler Otomotiv'in bu tecrübesinden de kaynaklanıyordur büyük ihtimalle ama bir tercih var burada. Gördüğümüz kadarıyla bir ciddi bir yoğunluk var. Bu tercihin sebebi ne?
Evet.
Ayıran, bu işi yapan diğer firmalardan Kardeşler Otomotiv'i ayıran özellik ne?
Özellik şu, işimizi çok seviyoruz. İşimize çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Çok iyi, gerçekten işini bilen profesyonel bir ekiple çalışıyoruz ve işin devamlı başındayız. Müşteri istediğinde direkt bizimle birebir temas kurabiliyor çok rahat.
Personelimizle devamlı eğitimler yapıp, toplantılar yapıp müşteri ilişkilerinde, müşteri hizmetlerinin bir numara olduğunu söyleyip en kısa zamanda müşterilerimizin sorununu çözüp onları yola koyuyoruz. Bu da bize tercih sebebi yapıyor hizmetten kaynaklı.
Yani hizmet atölyeden bariz değil sadece.
Evet, sadece atölyeden değil. Çünkü ne kadar büyük yer, kaliteli hizmet yapsanız da işi zamanında teşhis edip, arızayı zamanında teşhis edip gideremediğinizde bir hükmü kalmıyor.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim çalışmalar.
Yeni yılınız da hayırlı olsun.
Sağ olun, çok mersi.
Beldemiz bir cennet.